Merhaba sevgili Başaklar, çocuklar ve onlarla ilgili bazı zorunlu masraflar harcama planlarınızı değiştirebilir. Merkür, maddi sorunları kısa sürede çözümlemeniz ve gerekli kaynakları yaratmanız konusunda sizi destekliyor. Telefon, bilgisayar ve benzeri ertelediğiniz bazı alışverişleri de artık yapabilirsiniz. Bugün 4 Kasım 2014 Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, dışa dönük girişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Enerjimiz yüksek olacağı için heves ve cesaretle girişimlerde bulunabiliriz. Ancak sabırsız ve dürtüsel hareketler ilişkilerimizi etkileyebilir. Çabuk öfkelenmemiz, ani tepkiler vermemiz mümkün. Kaza ve sakarlıklara açık olacağımız için günlük hareketlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Akrep burcundaki Güneş ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki sekstil açı hem ruh hem bedensel dayanıklılığımızı arttırırken güçlü ve mevki sahibi kişilerden yardım almamızı da kolaylaştırabilir. Amaç ve hedeflerimiz için kararlılıkla mücadele edebiliriz.